Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik, malzemesi çok az olan, bir o kadar da renkli ve lezzetli olan patates salatasıyla karşınızdayım. Bunun için malzemelerimiz iki tane patates, orta boydan biraz daha büyük olacak, bir demet maydanoz, zeytinyağı, tuz ve karabiber. Yarım da limon kullanacağız. Şimdi patateslerimizi haşlayalım hemen. Patateslerimizi küp küp büyükçe doğrayıp içine de yarım çay kaşığı tuz atarak haşlayalım. Patatesimizi ocağa aldık, suyumuzu koyduk. Biraz da lezzetini arttırsın diye tuz ekledik. Evet. Şimdi patatesimizi haşlamaya bırakalım. Patatesimizi haşladık. Şimdi patatesimiz soğumadan güzelce ezelim. Patatesimizi ezdik. Ezdikten sonra patatesimizi soğumaya bırakıp bir demet maydanozumuzu robottan geçirelim. Evet, maydanozumuzu robottan geçirdik. Şimdi patatesimizin üstüne ekleyelim tamamını. Maydanozumuzu ekledikten sonra tuzumuzu ekleyelim. Karabiberi ben atıyorum ama siz atmayabilirsiniz. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayın lütfen. Yarım limondan biraz daha az limon sıkıyorum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküp iyice karıştıralım. Salatamız şu anda hazır. Salatamızı servise hazırlayalım ve misafirlerimize ikram edelim. Salatamız servise hazır. Yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar teşekkürler, hoşça kalın.